452 yılına gelindiğinde Atilla'nın adı Avrupa'nın dört bir yanına korku salmıştı. Hun İmparatorluğu'nun lideri kazanmış olduğu zaferlerle Batı Roma İmparatorluğu'na kabus gibi çökmüştü. Gaul'dan sonra yönünü İtalya'ya çevirmişti ve hedefi belliydi. Roma'yı kuşatarak Batı Roma'nın kalbine son darbeyi vurmak. Roma, o dönemin en güçlü imparatorluklarından biriydi. Fakat Atilla'nın gücü karşısında savunmasızdı. Roma halkı korku içindeydi, şehir surlarını güçlendiriyor, kaçabilenler kaçıyordu. Roma'nın askeri gücü Atilla'nın devasa ordusu karşısında etkisiz kalmıştı. Şehirdeki yetkililer Atilla'nın bu saldırısına karşı ne yapacaklarını şaşırmışlardı. İşte bu kritik anda Roma'nın en güçlü figürlerinden biri olan Papa 1. Leo devreye girmeye karar verdi. Papa, Roma'yı sessizce izleyemezdi. Bir şeyler yapmalıydı. Cesurca Roma'dan çıkarak Atilla'nın kampına gitmeye karar verdi. Bu, o dönemde inanılmaz bir cesaret örneğiydi çünkü kimse Atilla gibi korkunç bir liderle bu şekilde yüzleşebilecek kadar cesur olamazdı. Ancak PapaLeo, Tanrı'ya güvenerek Roma'nın son bir umut ışığı olabileceğini düşündü ve yola koyuldu. Papa ve Atilla arasındaki o görüşme tarihteki en beklenmedik buluşmalardan biriydi. Atilla, Roma'nın liderinin böyle bir adım atmasını şaşkınlıkla karşıladı. PapaLeo, Atilla'ya Roma'yı kuşatma kararından vazgeçmesini önerdi ve Roma'nın Tanrı'nın korumasına girmesi gerektiğini söyledi. Ne konuştukları tam olarak bilinmiyor ama kesin olan bir şey vardı. O an Atilla'nın karşısına dikilen Papa, Roma için bir umut ışığı olmuştu. Bazı tarihçiler Atilla'nın Papa'nın sözlerinden etkilenerek Roma'dan geri çekilme kararı aldığını söylese de bazıları bunu tamamen stratejik bir hamle olarak yorumlar. Belki de Atilla Roma'yı fethetmenin getireceği laneti düşündü. Ya da belki de geri çekilme kararı Roma'da bir güç değişimi yaratmanın en etkili yolu olacaktı. Ne olursa olsun Roma bir felaketten kurtulmuştu. Atilla Roma'dan geri çekildiğinde Roma halkı büyük bir zafer kazandığını düşündü. Ancak tarihçiler bu durumu Roma'nın Atilla'dan kurtulması olarak değerlendiriyorlar. O dönemde bir zafer gibi görünmese de bu olay Roma'nın kurtuluşu olarak tarihe geçti. Atilla, Avrupa'nın birçok yerini fethetmeye devam etti. Ancak Roma'dan geri çekilmesi imparatorluğunun en büyük yavaşlamalarından biriydi.